Gerçekten oldukça yoğun bir ilgisi var sevgili seyirciler ve bunu gösteren en önemli konu da istatistiklere yansıyan konut satışları. Ordu'da, sadece Ordu'da 100'ü aşkın konut satın aldı Arap turistler sevgili seyirciler.
Ordu'ya gelen Arap turist sayısı son yıllarda büyük artış gösterdi. Geçen yıl yaklaşık 3000 Arap turist ağırlayan şehir, özellikle Körfez ülkelerinden gelen turistlerin yeni gözdesi. Üstelik Karadeniz bölgesine yoğun ilgi gösteren Araplar, tarihi ve doğal güzellikleri bir kez görmekle yetinmiyor. Ordu'dan gayrimenkul satın alanların sayısı da her geçen gün artıyor.
Arap dünyasından işte Suudi Arabistan, Kuveyt, Katar, Umman gibi ülkelerden buraya tur operatörleri, turizm ajantalarından şahıslar gelmeye başladılar. Bunların somut yararı da şu oldu. Konut sektörünü hareketlendirdiler. Ordu